Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir arabamıza binelim hemen arkadaşlar. Bindik mi? Güzel, şimdi geri çıkalım. Güzel. Geri geri gidelim. Geri. Şöyle bir duralım bakalım araba duruyor mu? Dur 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 dur. Durması gerek arkadaşlar normalde. Dursun şimdi. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dun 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 dun. Edit güzeldi. Şimdi geri dönelim. Ve uçalım. Uçacağız aynı zamanda. Yani güzeldik yani. O kadar beklediğim kadar iyi olmadı. Biraz kötüydü de ama sonradan bir anlığına toparladık. O takla hiç olmadı yani. 10 üzerinden 4 numara 5 yıldız olacaktık. Ama engel o oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi belirlediğimiz bir süre içinde gazlamaya devam edeceğiz. Gazla.
Uçuyoruz, adamları korkuttuk. Arkamızda neyse. Bu adam da beni korkuttu be. Dur şunu bir ezelim. Merhaba. Şimdi güle güle. Merhaba sizlere de. O kaçış mı yapacağız? Ne eğlenceli olacak ama. Eğlenceli değil mi? Evet arkadaşlar, bu güzeldi. Şimdi ne yapacağız? Dağa çıkalım mı? Dağ editimiz gelsin mi? Şimdi değil hemen. Dur. Polis bizi dövmeye geliyor. Döger arkadaşlar. Polis bizi çok fena döger arkadaşlar. Polis geldi bizi fena dögmeye. Döger yoksa arkadaşlar. Polis bizi dögmeye, dögermeye geliyor. Evet arkadaşlar. Evet, gazlayacağız, gazlayacağız. Şu anda gözüm kaşınıyor. Çok yakın olduğumdan mı acaba? Bilemiyorum. Oho. Orada kalsa daha iyiydi. Orada kalsa sınırlı pek değil. Sınırlı pek orada kalmakla sınırlı değil. Neyse o zaman şuraya gidelim. Takla atarak. Takla atarak oraya doğru gidelim. Çabuk. Çabuk. Çabuk dedim, çabuk. Pamuk değil, çabuk. Düzeltemiyorsan artık ben sana ne yapayım? Editör, editçi. Editör, düzel editör. Şimdi bana ver, güzel. Artık editörsüz olacağız. Editörsüz. Artık editör olmayacak. Artık diğer bir bölümde ben olacağım arkadaşlar. Edit, edit gelsin. Şimdi değil arkadaşlar. Edit Bey'e, Edit Bey. Edit Bey, edit sonraya sakla, tamam. Hı? Evet, edit edit deyince. Şimdi değil tabii ki arkadaşlar. Yani güzel bir video olsun diye gazla şimdi. Ha, işte güzel. Evet arkadaşlar, uçacağız bu videomuzda. Uçuyoruz. Dur. Şimdi banlama vakti. Ban diyecek. Ban. Ban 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 ban. Bum, bum, bum. Ama hızlı banlayan neydi? Lindo muydu hızlı banlayan? Lindo mu olsun, bam bom mu olsun? Düşünüyorum arkadaşlar. Lindo mu olsun yoksa bom mu olsun bilemiyorum.
Yani ne olsun bilemedim ki. Purut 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 purut. Purut purut. Purut purut. Büdüt dürüt iyiydi. Tam bir pilot gibi. Araba pilotuyum arkadaşlar ben. Araba pilot belgem var. Tam burada kalmayı bile başarabildik. Fake fake falan filan arkadaşlar. Anne. Edit açtım, edit.
Neyse arkadaşlar. Editleme boşa boşuna gitti arkadaşlar. Editör kaçtı. Editörü durdurmak bile mümkün değil ki yani. Editör bile kaçar bu ortamda. Arkadaşlar. Editörlük bir ortamda tabii ki de editör kaçar gider. Evet arkadaşlar. Şu ileride konaklayacağız, duracağız. Evet arkadaşlar, biraz vakit bekleteceğim sizi. Tamam, şimdi bir duralım.
Arkadaşlar, o kadar çok şey ki insan bıkabiliyor. Sıkıcı işte. Aa dur, ben neden buraya geldim ki? Dur dur, gidelim gidelim gidelim, git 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 git. Bu güzel araba. Maserati'mizi alalım. Maserati, şurada Maserati hacı var. Maserati hacı. Hac var. Maserati'nin hacı. Hacı, hac, hac, Maserati hac. İşte bir şeyler. Önümüze kırdı. Arabamız ponçik oldu. Öndeki de saçmaladı. <laughs> Neyse. Paro paro paro. Neyse, şimdi arkadaşlar öyle bir uçacağız ki epik video, epik video diyeceğiz buna. Şu biraz çizmiş olabilir. Oha yu. Mini Cooper bizi ezdi. Neyse. Gazlayacağız şimdi de. Üf, ne uçtuk ama. Öyle bir uçtuk, öyle bir uçtuk ki. Güzel de uçtuk ha. Evet. Arkadaşlar. Uç! Hedef ayarladık arkadaşlar. Ayar yaptık. Kalite kontrol işi işte, bilirsiniz. Şimdi öbür taraftan uçacağız, uçacağız, uça uça uçacağız. Buradan uçmayalım. Burası uçulacak o kadar şey bir yer değil. Arkadaşlar. Şuradan uçabiliriz ama. Dur, şurası. Heh, oradan değil. Şurayı bir geçelim. Ha. Oradan bir uçuş gerçekleşecekmiş. Bugün bir bakayım. Tam 7'ye 8 geçe bir uçuş gerçekleşecekmiş. Gel he. Uçacağız şimdi. Son 2 3 5. Buradan şey yapsak, bir şey yapsak. Öf be arkadaşlar. Arkadaşlara bir video gösteriyorum ağaçlar. Bizi bir rahat bırakın. Güzel. Bizi rahat bıraktılar. Edit için arkadaşlar artık bir şey kullanamayacağız. Ya da direkt kendim edit yapacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Editimiz gitti. Arkadaşlar bir tavşan bir tavşan. Arkadaşlar 3 tane kardeş varmış arkadaşlar. 3 tane kardeş. Birinin adı bana ne, diğerinin adı sana ne, diğerinin adı da terbiyeymiş. Bana ne ve sana ne markete gitmişler arkadaşlar. Süt almışlar. Adam onlara adını sormuş. Biri demiş ki benim adım sana ne, diğer adı bana ne. Terbiyeniz nerede? O da evde demiş arkadaşlar. Vallahi mı be? Ben de inandım demiş. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle şey olmaz. Böyle şey olamaz. Adamların kapısını bırakıp kaçmak ne demek? Bu haydutluktur. Haydutluktur bu. Haydutluktur bu. Neyse ben kamda. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ayrıca sen niye duruyorsun? Durman beni sinir ediyor. O yüzden arabanı alacağım. O yüzden arabasını aldık adamın. Aa, adam benimle beraber mi koşacak? İyi güzel. Şimdi onu yuvarlayacağım. Hii. Aa, sen bize mi tekme atıyorsun terbiyesiz adam? Terbiyen yok mu ula senin he? Terbiyesi yok bu adamın. Terbiyesi yok bu adamın ya.
Terbiye lazım ilk önce, terbiye. Kimse o adamı terbiye etmemiş mi arkadaşlar? Çocukların terbiyesine bakarsak, bir de şu adamın terbiyesine bakarsak kesinlikle ve kesinlikle keskinlikle çocuklar galip gelir arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar şuralarda bir bitirsek mi? Güzelce uçtuk bence. Uçamadık ama. Pek uçma olmadı arkadaşlar bu videomuz. Takla atmak arkadaşlar. Bazı yorumlarda aldığıma göre takla atmayı sevenler varmış. Uçacağız arkadaşlar şimdi. Uçuyoruz. Evet arkadaşlar. Uçacak bir şey oldu ve uçtuk. Yani uçacak bir video bulduk, uçtuk. Neyse arkadaşlar, şimdi bir yerden uçup bitireceğiz. Ya da direkt şimdi bitirelim arkadaşlar. Şurayı hemen geçince. Şu kesimi hemen geçeceğiz ve bitti. Oho. Rezalet. Rezil oldumuz araba. Araba arkadaşlar, sayın araba rezil oldu. Hacı Hacı araba efendi. Evet arkadaşlar. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Takla atarak bitiriyoruz. Like atın. Arkadaşlar, her videoya like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.